General Townsend. Sizinle tanışmak büyük şeref.
Bu şeref bana ait Halil Bey. Hoş geldiniz. Lütfen buyurun.
Adetlerimizde misafirin ev sahibini davet etmesi yoktur. Ancak lüzum görmüş olmalısınız ki ev sahibiyle görüşmek istediniz.
Nükteden biri olduğunuzu bilmiyordum. Bana gayet ciddi bir kumandan olduğunu söylenmişti.
Öyle olduğumu söylerler. Fakat latife etmiyorum. Misafiriniz uzadı general. Sanırım bunu kabul ettiğinizi söylemek için buradasınız.
Madem bizi misafir olarak görüyorsunuz, ikramda bulunmalısınız. Yoksa yanılıyor muyum?
Size sabrımızı ikram ediyoruz general. Artık vakit geldi. Müsaade edin, sizi ve askerlerinizi hürmetle karşılayalım. Kaçak bir misafir olmaktan gerçek bir misafir olmaya terfi edin.
Ben buraya teslim olmak üzere gelmedim albay. Çok savaş gördüm. Pek çok cephede ordumu yönettim. Evet, kabul ediyorum. Daha önce hiç bu kadar zor bir duruma düşmemiştim. Beni anladığınızı umarım.
Henüz zor bir duruma düşmediniz general.
Halil Bey, neferlerinizin açlıkla olan imtihanını durdurdunuz. Erzağımıza el koydunuz. Bunun için sizi yargılamıyorum. Hatta ben tam olarak da bu sebepten buradayım. Sürdürdüğünüz bu kuşatma yüzünden halkım ve askerlerim erzak temin edemiyor. Üstüne bir de şehirde teşkilatlanan askerleriniz erzak depomuzu havaya uçurdu. Bundan da haberiniz vardır herhalde.
Biliyorum. Şehrinizin üzerinden sık sık dumanlar yükseliyor general.
Şimdi sizden ricam, lütfen müsaade edin de Basra'dan erzak temin edelim. Yalnızca erzak.
Size istediğiniz kadar erzak temin edebilirim. Silahlarınızı bırakıp teslim olduğunuzda.
Büyük Britanya ordusu asla teslim olmaz Halil Bey.
Bu defa olacak.
Osman Paşa'nın Plevne'de teslim olacağına inanır mıydınız?
Ne burası Plevne, ne de siz Osman Paşa'sınız. İlham kaynağınız kendi tarihiniz olmalı general. Şayet tarihinizde böyle bir gurur yoksa üzülmeyin. Teslim olun ve tarih sizi binlerce askerinin hayatını kurtaran kahraman bir komutan olarak hatırlasın.
Sürdürdüğünüz bu kuşatma kanunsuzdur. Savaş hukukuna aykırıdır. Askerlerimi ve halkımı açıkla tehdit edemezsiniz. Orası savaş meydanı değil, orası bir şehir. Üstelik sivillerin yaşadığı bir şehir.
Sivilleri düşünmek şimdi mi aklınıza geldi general? Kuşatmanın başında sivilleri şehirden çıkarmanız için sizi uyarmıştım. Ancak siz onları kalkan olarak kullanmayı tercih ettiniz. Şimdi rica ediyorum, bana hukuktan bahsetmeyin.
Halk kendi iradesiyle şehirde kalmayı tercih etti.
Keskin nişancılarım ve gözcülerim aksini söylüyor. Gördükleri kadarıyla halk ayaklanmış.
Evet. Çünkü çocuklarının açlıktan öldüğünü görmek istemiyorlar. O halde izin verin de onları şehirden çıkaralım.
Şimdi de halkla erzağınızı paylaşmak istemiyorsunuz. Hayır general. O şehirden son askeriniz çıkana dek bu kuşatma kalkmayacak. Ayrıca sizin şu anda düşünüp karar vermeniz gereken o son askerinizin ölü mü yoksa sağ mı çıkacağı.
Bütün dünya gazeteleri acımasızlığınızı yazacak. Dünyaya anlattığınız o merhametli Osmanlı masallarının bir yalan olduğunu herkes öğrenecek.
Cihan'ın gazeteleri şu anda Osmanlı'nın zaferini anlatmakla meşgul.
Ne zaferi, neden bahsediyorsunuz siz?
Öyle ya. Büyük Britanya Devleti'nin kuşatma altındaki ordusunun bu büyük mağlubiyetten haberi olmasını istememiştir. Moralinizin daha fazla çökmesini istemiyorlar çünkü.
O halde bu müjdeli haberi ben vereyim size. Ordunuz Çanakkale'de ağır mağlubiyete uğradı ve geri çekildi. Cihan Harbi sona ermek üzere general. Büyük Britanya ve müttefikleri Osmanlı ordusu karşısında hezimete uğradı. Kaybettiniz General Townshend.